Evet. Umarım düşmezsin çünkü az önce video çekiyordum ve o üç ayaklı, adını unuttum, alet işte bir anda düştü ve videonun içine diye sıçtı. Burası böyle açık arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Göstermiyorum da yani, keyfi yani açık yani. Böyle duramam sonuçta, böyle rahat duruyorum. <sighs> Video beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Umarım yorumlar kapanmaz. Bu niye yazdı bana şimdi? Evet, onun haricinde şunu söyleyeceğim. Bahar alerjisi olmuşum. Niye olduğum konusunda hiçbir fikrim yok. Daha önce olmamıştım. Korona değilim, grip değilim. Sadece bahar alerjisi yani. Yaşlı teyzeler gibi bir sürü ilaç içiyorum. Gerçekten of, gençliğimi yaşlılar gibi yaşıyorum, yapıyorum falan. Bu arada ilişki hayatımı hep soruyorsunuz. Yani sosyal medyada soruyorlar. Instagram hesabım bu hayat beni yordu. Oradan sürekli soruyorsunuz. Sevgilin var mı, konuştuğun var mı, bilmem ne. Var arkadaşlar. Tamam mı? Var. Yani hoşlandığım biri var. Konuşuyor muyum, konuşmuyor muyum orasını söyleyemeyeceğim. Ama hoşlandığım biri var. Ve o kendini biliyor mu? Bence biliyor yani. Biliyor yani. Bu kadar bilgi yeter. Onun haricinde bir de ne diyecektim? Ben size şeyi anlatmayı unuttum. Ege Üniversitesi'nde. Bu arada konumuz, videomuzun konusu trans erkek olduğumu arkadaş çevremler anlattığımda ya da onlar mı bana geldi, bunların tepkisi ne oldu, neler yaşadım, bununla ilgili şeyler anlatacağım. Öncelikle şuradan başlayayım. Mesaj geliyor, çok dikkatim dağılıyor gerçekten. Öncelikle şuradan başlayayım. 9 Ege Üniversitesi'ndeki süreçimde ben biliyorsunuz ki hormona başlayamadım. Çünkü gereksiz saçma sapan bir durumdan dolayı bana hormonu vermediler. Neymiş? Derslerime odaklanamazmışım. Ulan sana ne bundan, sana ne? Dersler benimle ilgili şey. Sen bana bakacak... Mememe dokundum. Sen bana bak şey diyeceksin, hani hormonu işte uygun görüyor musun? Ben bir gerçekten trans birey miyim? Yoksa buna özeniyor muyum? Değil miyim? Hani bunları araştırmam lazım. Burada bilekliğim yeni. Çünkü Tuğçe aşkımı aldı. Doğum günü hediyesi olarak. Neyse o şekilde bakman gerekiyor. Buna bakmıyor. Neyse ben trans bir abiye sordum. Hani ne yapayım ne edeyim diye. Dedi dilekçe yaz. Tamam dedim, ikna oldum. Yazdım dilekçeme. Her şeyi yazdım böyle. Ne var? Sonra başhekime gönderdim. Bana doğum günüm olduğu gün mesela böyle aradılar. Bir numara aradı.
Allah Allah dedim, İzmir numarası. Açtım. Efendim dedim. Meriç Aras Karakoçoğlu mu dediler. Gerçekten direkt böyle söylediler. Dedim evet, hani ben o sırada düşünüyorum. Acaba ben hangi oyuna girdim? Bahse mi girdim? Düşünüyorum böyle. Sinir, anten, ganten böyle, böyle saçma sapan işler var. Çünkü hep beni bulur. Hep ben oralara falan girerim. Genelde bu ismine giriyorum çünkü. Çünkü ismim var. Giriyorum bakıyorum. Dedim evet dedim. Ben dedi İzmir'den şu şu yine görüştüğün doktoru falan filan. Aa dedim merhaba abla falan filan. Konuştuk işte, başhekim okudu mektubunu da bilmem ne de. Senden tek isteği derslerine odak. Senden tek isteği pardon bu değil. Senden tek isteği hormonu kendi kafana göre başlamaman. Aynen bak şu an al kendimi vurdum, şu an başladım. Gerizekalı mıyım ben böyle? Bu bir şey arkadaşlar. Korkutma gibisinden düşünün. Hani video izlerler mi izlemezler mi bilmiyorum ama ben bunu zaten haftaya cuma randevum var ve cuma günü zaten bunu söyleyeceğim. İşte diyor bu süreçler burada böyle ilerliyor. Seni düşünmemiz lazım. Başka yerlerde de oluyor bu süreçler. Ulan gerizekalı. Ben İzmir'e yakın olduğum için geliyorum. Ben keyfiyen orada 1,5 sene boyunca gidip durmazdım. Ben de biliyorum. İşte ona sinir oldum. Ama sustum çünkü doğum günümdü. Ondan sonra işte dersler nasıl gidiyor falan filan. İyi gidiyor hani bir şey yok falan böyle. Takıldım öyle konuştum falan. Bakalım neler olacak. Gerçekten cuma günü çok heyecanlı bir gün olacağını düşünüyorum. Bir baktım. Bu arada geçen yine yorumlarda bol bol yine salak saçma yorumlar olmuş. Saçını neden uzatıyorsun? Bunu geçen seferde anlatmıştım. Neden saçın kısa olmuyor falan böyle yorumlar geliyor. Eski bir flörtüm arkadaşlar. Saçı kısa olduğu için bugün gördüm snap'ini. Erkek demiş, yakışıklı demiş, bir teyze yakışıklı demiş. Arkadaşlar kadınlar saçını kısa da yapabilir, erkekler saçını uzun da yapabilir. Bu bir şart değil. Öyle bir kural yok. Hayır, kadınlar saçını uzatacak. Hayır, erkekler saçını kısaltacak. Öyle bir kural yok. Bu özgür bir hayatta olmayı umut ediyorum. Öyle olmayı düşünüyorum. Umarım başarabiliriz. Pek umudum yok ama umarım başarabiliriz. Ayrıca bugün bizim 31 Mart trans günümüz. Buradan bütün trans kardeşlerime günümüz için öpücükler sunuyorum. Hepimiz iyi ki varız. Ne yanlışız, ne yalnızız, ne de yanlışız. Söyleyemiyorum. Neyse videoya geçeyim artık. Çok çene yordum çünkü. Bugün videomda arkadaşlarımdan bahsedeceğim. Yani her arkadaşımdan bahsetmeyeceğim.
Çünkü çok fazla arkadaş çevrem var. Hani bunu ego tatmini olmak için de söylemiyorum. Gerçekten arkadaş çevrem var. Hani sosyal medyada olsun, sosyal medyalar beni trans olarak bilerek konuşuyorlar ama hani real arkadaşlarımdan benim işte Tuğçe var, Eda var, Ayşenur, Hilal, işte Büşra, İlayda, böyle gidiyor yani, bayağı sayarım ben buraya insan. O yüzden sadece çok fazla görüştüğüm arkadaş çevrelerimden bahsedeceğim. Bunlar Tuğçe, Eda, Ayşenur, Hilal, Büşra, İlayda. Bunlarla bayağı sık görüşüyorum. Bunlarla ilgili video çekeceğim. Öncelikle Tuğçe'den başlayayım. Tuğçe benim sosyal medyada çok paylaştığım, çok değer verdim, çok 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 sevdiğim, kız kardeşim olsa bu kadar seveceğim dediğim, benim için değerli bir insan. Çoğu insan da tanıyordur zaten. Yani gerçekten beni takip edenler falan. Biz onunla 4. sınıftan tanışıyorduk ama pek fazla konuşmuşluğumuz yoktu. Annelerimizden daha çok hani annelerimiz konuşuyordu. Çünkü onun annesi öğretmen, benim annem öğretmen. Oradan bir tanışıklık vardı tabii ki de. Zaman içinde işte tanıştık, konuştuk. Hani o beni zaten şey diyor yani ben seni zaten fark ediyordum, biliyordum hani ama bu kadar beklemiyordum dedi. Bu kadar ciddi olduğunu beklemiyordum dedi. Yani o yüzden herhangi bir ben seninle arkadaş olmak istemiyorum, ben buna saygı duymuyorum gibi yorumlar gelmedi. Gerçekten çok güzel yorumlar geldi. Bir de hani kendinizi ifade etmeniz çok önemli. Çünkü yanlış ifade ediyorsunuz. İnsan gözüne sokmayın aslında. O zaman bir nefret edici geliyor, nefret edesi geliyor insanın. O yüzden zaman içinde hani kalkıp 14 yaşında, 15 yaşında, 12 yaşında ailenize anlatmayın. Arkadaşlarınıza anlatmayın mesela bunları. Yani biraz en azından 17 yaşını falan bekleyin. Reşit olmaya yakın vakitte falan bekleyin. Tuğçe ile bu şekilde oldu. Yani herhangi bir şey olmadı. Hiçbir şekilde dışlamadı. Onu çok seviyorum ve iyi ki de var. Eda, bizim Eda ile tanışmamız çok farklı olmuştu. Eski sevgilim vardı. Eski sevgilimin çalıştığı kafede çalışıyordu. Ben de gittim oraya. İşte sevgilimle oturuyorum falan. Kalkıyorum, konuşuyorum. Sonra Eda geldi işte. İşte tanıttı bu Meriç, bu Eda. Eda bakıyor bana böyle. Bakıyor, bakıyor. Hani kız mı lan bu yoksa erkek mi? Yani Meriç ismi hani böyle. Allah Allah böyle. Böyle duruyor. Ondan sonra hani ben bunun huzursuzluğunu hissettim. Anlattım ben dedim bir trans erkeğim hani.
Sevgilim konuşuyorum ediyorum falan. Sevgilim anlatıyor bir yandan da. İşte bu şekilde onunla tanıştık. Hani kız belki yani Eda bir hafta kendine gelemedi o durumdan. Çünkü köy pek köy demeyeyim de pek fazla duymamıştır. Yani pek fazla bu konuyla ilgilenmemiştir. Hiç arkadaşı yok. Hatta bunu trans yani LGBT bireyi olan ya da trans olan bir arkadaşı yok. O yüzden ondan beklerdim. Hani bir dışlamayı ama onun içine girdikçe, onu tanıdıkça, o kadar çocuk kalpli, o kadar güzel bir insan olduğunu tanıdıkça beni dışlamadı. Hatta beni dışlamak isteyen insanlara karşı üstüne yürüdüğü kişi çok güzel laflar söyler. Çünkü beni çok iyi korur. O yüzden bu şekilde arkadaşlarım var. Beni destekliyor ve koruyorlar. Onun haricinde şöyle bir daha Eda ile ilgili diyeceklerim bu kadar. Onu da çok seviyorum. Çok değer veriyorum. Kim kaldı? Büşra. İki tane Büşra diye arkadaşım var. Birinci Büşra okul arkadaşım. Onunla da o bana kendi dedi. Oğlum dedi, ben seni okulda zaten ben ilk seni gördüm kız ne biçim kız lan bu demiş. Hani erkeğe benziyordun sen dedim. Hani saçların, hani ben saçlarımı hiçbir zaman at böyle şey açıptı böyle ay ay yapmadım yani. Hani hep böyleydi. Hep toplardım ve kısaydı. Şu alt tarafları arkadaşlar kazıktı, kazınıktı benim buralarım kazıktı. Şu şekilde hani ben şuradan tutturuyorum ya böyle. Onun orada az bir halini düşün. O şekilde duruyordu. İşte hani elimde tezbih vardı. Ben çok serseri biriydim lise hayatım boyunca. Beni bilenler bilir. Kuzenimle aynı okulda okuyorduk. Kuzenimin bir kavgası vardı. Beni zor tuttular. Bir tane ve şimdi olaya hiç girmeyeceğim. Ondan ama bir tane daha kızla böyle tartışması vardı. Ben yanımda tesbihle dolanıyorum şimdi kuzenim yanında, tamam mı? Herkes de bize bakıyor. Kız oradan geliyor, kuzenim buradan geliyor. Ben de şu aradayım, tamam mı? Hani kız bir şey yapsa direkt alacağım. Hani bekliyorum sadece. Ondan sonra ki kavga olduğunda falan hep beni çağırırlardı okul hayatında. Öyle işte. Sonra konuştum kanka dedim. O da eski sevgilim yani Eda tanıştım arkadaşımla. Arkadaşım eski sevgilimle aynı okulda okuyorduk biz. Zaman içinde tanıştık. İşte hani birbirimizi iyice tanıdık. İyice arkadaşlığımız ilerledi. Dedim ben trans erkeğim böyle böyle. Şaşırdılar mı? Şaşırmadılar. Ben zaten bekliyordum kanka dedi. Sen gömlek pantolon giyiyordun dedi. Hiçbir şekilde senin kızlarla ilgili bir şeyin yoktu dedi. Ondan sonra öyle yani dışlamadılar. Dışlamasını beklemiyordum açıkçası. Çünkü Neden beklemiyordum bilmiyorum. Sonra bir tane daha Büşra vardı. Onunla Eda sayesinde tanıştım. O vesileyle hatta o bize dedi ki Eda için sevgili misiniz demişti. Çünkü biz Eda çok içli dışlı biriyizdir. Yani Tuğçe ile de yani tüm arkadaşlarım da öyle ama Tuğçe, Eda, Ayşenur bunlarla daha fazla içli dışlıyımdır. Böyle her derdimizi çok şey yaşadık mesela. Hepsiyle çok farklı şeyler yaşadık. Eda ile sevgili misiniz sandı. Dedim hayır. Yani hayır dedik çünkü değildik. Çünkü yakın, çok yakın arkadaşız. Ondan sonra öyle anlattım, şaşırdı. Dedi yakışıklısın dedi. Hani bir şeyler oldu orada. Ondan sonra kanka yaptım ben işte çünkü kankamdı yani. Kanka olarak görüyorum hiç ben yani kankamın kankasına o gözle bakmam. Bakamam yani. Zaten şu an bakmam. Hoşlandığım biri var. O yüzden o şekilde ilerledi. Burada ilk defa video uzun oluyor. Bu şekilde arkadaşlığım oldu. İlayda zaten onunla çalıştığım iş yerinde bir kız vardı. Onun yakın arkadaşıydı. Ben onunla arkadaş oldum. Onunla da konuşuyor muyum? Arada sırada ama şeyle de İlayda ile daha çok konuşuyorum ve İlayda gerçekten çok güzel kalbi olan, koca yürekli çok güzel bir kız. İyi ki onu tanıdığım için çok mutluyum. Hiçbir şekilde beni dışlamadı, yargılamadı. Yani hepsi de bana biri laf etse direkt üstüne atlayacak. Yani sevgilileri dese ki ne lan bu erkek mi dese hepsi bütün kızlar üstüne atlar, ayrılırlar. Hepsi benim yanımda olurlar. Hiçbir şekilde şey yapmazlar. Aynı şekilde Ayşenur çok şaşırdı. Yani hiç istemezdi benim bu şeyim ama zaman içinde o da alıştığını düşünüyordum. Çünkü ben ona sahip çıkıyorum. Ben onun her anında yanındayım. O da benim her anımda yanımda olmaya çalıştı. Yani şu söylediğim kankaların birkaçında bazı problemler yaşadık, tartışmalar yaşadık ama şimdiye kadar hiçbiri beni ne dışladı, ne beni kötü söz etti. Hepsi yanımda, hepsi destekçim oldu. Size tavsiyem tek olarak şunu söyleyebilirim. Hani arkadaşlarınızı seçebiliyorsunuz. Hani ailenizi seçemiyorsunuz ama arkadaşlarınızı seçebiliyorsunuz. Hani dikkat edin. Hani çünkü insanın ağzı torba değil ki büzesin. O yüzden oradan oraya, oradan oraya laflar ederler. Bu sizin canınızı sıkabilir. Hani uzun süredir tanıdığınız arkadaşlarınıza dikkat edin. Hani en azından bir örnek açın. Bunu arkadaşlarıma size nasıl anlatabilirim videomda paylaştım. Onu tekrar izleyebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Umarım size faydalı, kendimle ilgili bir şeyler anlatabilmişimdir. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.